Tinyroof şirketinin en önemli özelliklerinden bir tanesi değerli komşularımız satış sonrası hizmet. Bu çok önemli bir şey. Genelde firmalar satışı gerçekleştirir, ondan sonra arkasını döner giderler. Ama bizim en önemli özelliklerimizden bir tanesi çok büyük bir ekiple bugün yirminin üzerinde Türkiye'de sektörün lideri olabilme ve orada kalabilme noktasında hizmetin arkasını, satış sonrası hizmeti çok iyi yapmamız gerekiyor. Biz doğanın içerisinde, ormanların içerisinde site konseptinde huzurlu, keyifli yaşam alanları inşa ediyoruz. Tabii bu yaşam alanlarının devamlı, düzgün bir şekilde ve çok uygun bir bütçeyle, çok uygun bir aidatla hizmetin düzgün yürüyebilmesi gerekiyor. yedi yirmi dört güvenliği, kamerası, bahçıvanları, yolları, temizliği her şeyiyle ve şirkete yedi yirmi dört ulaşılabilirliği çok önemli. Bu anlamda şirketimizin üst düzey bütün yetkililerin, hatta benim şahsımın bile tüm sitelerimizin kurulmuş olduğu WhatsApp gruplarında telefonlarımız hep var. yedi yirmi dört komşularımız, müşterilerimiz bizi rahatlıkla arayabiliyorlar, muhataplarını bulabiliyorlar. Bana göre şu anda Türkiye'mizde en önemli konuların başında bu geliyor. Bu bizim şirketimizin en önemli özelliklerinden bir tanesi diyorum.